T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Ahmet Karabay'ın Fakirden Zengine Sermaye Transferinin Rakamları başlıklı yazısını dinliyorsunuz. AK Partili Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan sermayeyi sadece etrafındaki beşli çetede toplamadı. Faize karşı olduğunu söyleyerek ülkeyi enflasyon bataklığına sürükledi. Erdoğan ayrıca gösterge faizini düşük tutarak bankaların karlarının patlamasını sağladı. Devlet eliyle fakirden alıp zengine servet pompaladı. Geçmiş dönemlerde Adalet Partisi için fakirden oy alıp zengine hizmet ediyor denirdi. A P lideri Süleyman Demirel başkanlığındaki hükümetler vaktiyle bunu haklı çıkaracak hayli icraatlar da yaptı. Cumhuriyet tarihi boyunca AK Parti gibi fakirden oy alıp zengine veren ikinci bir parti çıkmadı. İşin içine bir de din istismarı da girince sömürünün boyutları farklı oluyor. Bu başka bir yazı konusu. Bütün ülkelerde ekonomik krizlerin faturasını hep alt ve sabit gelirliler öder. Daha doğrusu onlara ödetilir. Kapitalist sistemin motoru her ne kadar tüketim olsa da ücretliye verilen para gider kalemi olmaktan başka bir şey değil. Sistem para sahibini gözetir. Yatırım yapacak olan onlardır. Bundan dolayı ekonomik krizlerin ağır faturası dar ve sabit gelirlilere ödetilir. Hayat pahalılığı denilen kavram dar ve sabit gelirliler için geçerli. Gelirini kendi ayarlayabilen birileri için hayat pahalılığı söz konusu olmayabilir. Daha açık ifade edeyim. Ülkemizde Temmuz iki bin yirmi iki itibarıyla yıllık enflasyonu TÜİK tarafından yüzde yetmiş dokuz virgül altı olarak hesaplandı. İki kişiyi örnek alalım. Bunlardan ücretli olanın bu bir yıl içinde aylık geliri beş bin T L'den yedi bin T L'ye çıkmış olsun. Bu kişinin aylık kazancı yüzde kırk artmış olmasına rağmen hayat bu kişi için yüzde otuz dokuz virgül altı oranında pahalanmış demektir. İkinci örneğimize bakalım. Bu kişi farklı işler yapıyor ve aylık geliri beş bin T L'den on iki bin T L'ye çıkmış olsun. Bu kişi için son bir yıl içinde hayat pahalanmadı, ucuzladı. Çünkü yüzde yetmiş dokuz virgül altı enflasyona rağmen bu kişinin geliri yüzde kırk oranında arttı. Aylık kazancı enflasyondan altmış virgül altı puan daha yukarıda. Yani herkes enflasyonu aynı oranda hissetmez. Enflasyon herkes için aynı ama hayat pahalılığı göreceli bir kavram. Bizim toplumumuzun büyük çoğunluğu dar ve sabit gelirli olduğu için enflasyon ve hayat pahalılığı birbiriyle karıştırılıyor.
Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu bu yılın altı ayına ilişkin bankacılık sektörü verilerini açıkladı. Sektör iki bin yirmi iki yılının ilk altı ayında yüz altmış dokuz virgül bir milyar T L kar elde etti. Aynı bankalar iki bin yirmi bir yılının aynı döneminde otuz üç virgül sekiz milyar T L kar açıklamıştı. Bu rakamlar sektörün geçen yılın aynı dönemine ilişkin karını yüzde dört yüz artırdığını gösteriyor. Türk bankacılık sektörünün konsolide olmayan ana göstergeleri raporunda fazlaca ayrıntı yer alıyor. Ötekiler teknik rakamlar. Kar patlaması yapanlar sadece bankalar değil, büyük şirketler de aynı dönemde bankaları aratmayacak miktarda karlar açıkladı. Elektrik zamları vatandaşın bütçesini sarsarken elektrik şirketleri yüzde binleri bulan karlılıkları yakaladı. Aydem Enerji yüzde bin iki yüz otuz iki, Ayen Enerji yüzde bin üç yüz doksan yedi, Galata Wind yüzde üç bin altı yüz otuz beş. Enerji şirketi Tüpraş bu yılın ilk altı ayında on virgül altı milyar T L gelir açıkladı. Halbuki beklenti yedi milyar T L idi. Tüpraş'ın Shell'le birlikte sahibi olan Koç Holding ise aynı dönemde on beş virgül beş milyar T L kar yaptığını duyurdu. Azeri Petrol Şirketi Petkim dört virgül üç milyar T L, Ereğli Demirçelik altı virgül altı milyar T L, Sasa Polyester üç virgül iki milyar T L. Tekrar ana konumuza dönelim. Erdoğan döneminde para transferinin boyutları bu yılın ikinci çeyreğinde açıklanan bilanço rakamlarıyla ete kemiğe bürünüp sömürü olarak ortaya çıktı. Özellikle geçen yıl yaşatılanların yılbaşından bu yana sonuçları görülmeye başlandı. Bankalar yüzde dört yüz kar elde etti. Bu kazançların temelinde iki neden var. bir. Merkez Bankası bankalara yüzde on dörtten para veriyor. Bankalarsa aldıkları bu parayı hazineye borçlanma senedi karşılığı yüzde yirmi beşten satıyor. Kalanını da piyasaya yüzde otuz kırktan kredi olarak veriyor. iki. Kur korumalı mevduat hesabı. Bankalar topladıkları kur korumalı mevduat hesabı mevduatına yüzde on yedi faiz veriyor. üç aylık dönemsel faizi yüzde dört virgül yirmi beş. Bu sürede döviz kuru değişimi yüzde yirmi oldu. Aradaki farkı devlet ödeyeceği için bankaların faiz gideri minimum seviyede. Banka kazançlarının patlama yapmasının altında yatan başka sebepler de var. Yılın ilk yarısında yüzde on yedi on sekizden topladığı mevduatı şimdilerde yüzde kırklarla veriyor. Vadesiz mevduatla kredi arasındaki vade farkından büyük karlar ediliyor. Bütün bunlar işin ayrıntı kısmı. Temel gerçek şu: Erdoğan hükümeti faiz ve nas diyerek dindarların gözlerini boyarken fakirden alıp zengine sermaye aktarımı yapıyor. on Şubat iki bin yirmi iki tarihli ülkenin nereye sürüklendiğini hala fark etmediniz mi? Başlıklı yazımda bu fakirden zengine para transferinin ayrıntılarını anlatmaya çalışmıştım.
altı aylık bilançoların açıklanmasıyla birlikte o gün göstergelerden hareketle yazdıklarımın bugün ete kemiğe bürünmüş halini maalesef görüyoruz. Bu ülkede toplumun çok büyük kesimi için enflasyon hayat pahalılığı demek. Enflasyon silahıyla devlet ve devletin koruduğu kesimler fakiri soyarlar. Süleyman Demirel bin dokuz yüz doksanlı yıllarda öteki liderlerle beraber T R T'de katıldığı bir programda enflasyonun toplumda ne gibi tahribatlar yaptığını anlatmıştı. Süleyman Demirel o konuşmada esasen enflasyon devletleri yıkan bir olaydır. Hırsızlıktan, soygundan, fuhuşa kadar hemen hemen bütün yolları açar demişti. TÜİK enflasyonu yüzde yetmiş dokuz virgül altı, ENAG enflasyonu yüzde yüz yetmiş altı, sokak enflasyonu yüzde iki yüz elli. Bugün sokakta görüp de şaşırmayın. Enflasyon hakkında bu sözleri ilk söyleyen Demirel değildi. Demirel, ekonomistlerin sözlerini halkın anlayacağı dille ifade ediyordu. İngiliz iktisatçı John Maynard Keynes, enflasyon için şöyle diyor: Süregelen enflasyon süreciyle hükümet vatandaşlarının servetinin önemli bir bölümünü gizlice ve fark edilmeden kendine transfer edebilir. Amerikalı bir ekonomist olan Thomas Sowell ise enflasyon vergileri açıkça yükseltmeden insanların varlığını almanın bir yoludur. En evrensel vergidir tanımlamasını yapıyor. İşin gerçeği bizim toplum enflasyondan nefret ediyor ama enflasyona sebep olanları seviyor galiba, diyor Ahmet Karabay T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.